Gufraneke ya Rahman.
İnsanlar e, ürperen oluyor, hayranlıkla karşılayan oluyor, korkan oluyor. İşte aa sen benim annemi yıkamıştın veya işte çocuğumu yıkamıştın, bebeğimi yıkamıştın diyen oluyor. E, ve merakla karşılıyorlar tabii bu konuyu. Korkuyla karşılıyorlar. İşte ben aynı odada oturamam diyen oluyor. İşte pişirdiğimiz <laughs> yemeği yemeyen oluyor. E, insanlar bu konuya absürt bakıyorlar. E, ben şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bir kere başladığınız zaman eğer bir dokunduğunuzda, gördüğünüzde bir korku hissederseniz eğer devam edebileceğinizi düşünmüyorum ben. O cesaret, o mide e, ya da o ruh hali varsa vardır o insanda, yoksa da yoktur diye düşünüyorum. Zamanla alışılan bir şey değil. Çünkü her cenaze uyur gibi olmuyor. Mesela yakın zamanda bir deprem geçirdik. E, kaza geçirenler var, otopsi olanlar var. Aklınıza gelen bütün ölüm çeşitlerinin bir de cenazeye yansıyan halleri var. E, kanaması olan var, uzvu parçalanan var. Yani bu iş cesaretten ziyade sağlam da bir mide istiyor açıkçası. Ama e, işte manevi olarak bakacak olursak onu kendi annen gibi, ablan gibi, kardeşin gibi, çocuğun gibi görürsen büyük bir merhametle yapıyorsun bu işi. Benim hayatımı negatif anlamda değiştirmiyor, pozitif anlamda değiştiriyor. Yani anneme karşı, aileme karşı, çocuklarıma karşı daha merhametli ve duygusal bakıyorum. Çünkü her an kaybedebilecekmişim gibi geliyor. Çok görüyoruz çünkü mesela annesinin üzerine kapanıp da işte özür dilerim diye ağlayanları çok görüyoruz. Evet, biz birebir her gün ölümle yüzleşiyoruz. Her nefis ölümü tadacaktır ve sen bu ölümü her gün dokunuyorsun. Yani ölüme temas ediyorsun. E, bu hakikatle yüzleşmek insanı iman anlamında tabii ki e, kuvvetlendiriyor. Mesela e, alıştınız mı diye soruyorlar bize. Ben şey diyorum, Allah alıştırmasın. Yani ölüme de alışırsak artık bizden arsızı kalmaz değil mi dünyada? Yani insanı durduran bir ölüm var, korkutan bir ölüm var. Ben kendi nefsime böyle bakmaya çalışıyorum. Yani bu tamamen e, bizim dinimizin hassasiyetiyle alakalı bir konu. Tatlı bir suyla yıkanır cenaze. Bebek yıkama suyu gibi. Ne çok sıcak, ne çok soğuk. Tatlı bir suyla yıkanır ama şartlar, zaruret neyi gerektiriyorsa da ona göre davranılır. Yani teyemmüm de yaptırıldı. E, depremde yıkadığım bir kız çocuğunu mesela unutamıyorum.
Yani saçlarından tokalarını çıkartıp annesinin avucuna vermiştim. Yani daha bir öncesi gün istemiş o tokaları, annesi saçlarına takmış mesela. Onu çıkardığımda belki de kendim de anne olmam hasebiyle onu unutamıyorum mesela.
Gassallık e, ölü yıkamadır. Ölüyü yıkayıp, kefenleyip hazırlamadır. İşte e, burada her türlü cenaze gelebiliyor. İşte yaralı gelebiliyor. İşte ne bileyim e, kokmuş, evde terk edilmiş cenazeler oluyor. E, onlarda tabii e, evde terk edilen cenazelerde kurtlanma falan olabiliyor. Pandemi ve deprem sürecinde önce pandemide yıkanmadan defnedildi. İlk bize emir öyle geldi. Ondan dolayı öyle defnedildi. Daha sonra tekrardan hani bu hastalığın e, geçici bir şey olduğu anlaşıldığından tekrardan yıkandıktan sonra kefenlendi. Deprem sürecinde bura bayağı yoğundu. Ee, ona göre zaten cenazeleri bekletmeden bir an evvel hazırlayıp kefenledik, defnettik. Yaşadığımız ilginç olaylar genelde bizleri e, bebek cenazeleri etkiliyor. Çünkü hani e, sabidir. Ondan dolayı da insan biraz daha hüzünleniyor. Şehit olan cenazeler biraz etkiliyor bizi. Onun dışında çok cenazelerden genelde etkilenmiyoruz.
Yani elbette birilerinin bu mesleği üstlenmesi gerekirdi. E biz de camia olarak bu mesleğe en uygun insanlarız okuma bakımından, okuduğumuz ilimler, medrese e, vesaire Arapça İmam Hatip bakımından e, birilerinin bu görevi üstlenmesi gerekirdi. Onlardan biri de biz olduk yani. E, şu an yaptığım işten gayet memnunum. Manevi duygu yüklü bir iştir, bir görevdir. E, biz de bunu en güzel şekilde layıkıyla yerine getirmeye çalışıyoruz. İnsanların e, içinde olduğu o anı, e, o yaşadıkları hüznü biz de yaşıyoruz. Bazen duygu dolu anlar yaşıyoruz. Bir genç kardeşimiz, dört aylık bir kardeşimizin bir eşinin bir sözüne e, tanık oldum. Kadın, dört aylık evli, kocası trafik kazasında vefat etti. E, eşinin ayağını öperken şunu ifadeyi kullandı. Ben gayet, e, ben çok etkisinde kaldım hatta. E, ben her sabah işe senin ayaklarını öperek uyandırıyordum. Bundan sonra seni işe nasıl uyandıracağım ifadesi çok etkisi altında kaldım diyebilirim. İş niyetiyle yaptığımızdan dolayı sadece iş yerinde kalıyor yaptığımız meslek. Asla dışarı hayata taşımadan. Cenazelerin öncelikle çok hassasiyetli bir şekilde tertemiz yıkanması gerekiyor. Ee, öncelikle gusül abdesti, E, boy abdesti dediğimiz e, ve de namaz abdesti olmak üzere üç defa cenazenin hiçbir yerinde hiç e, necaset kalmaması gerekiyor. Temiz bir şekilde en son gusül abdesti alınıp üç tane kefene sarılıp e, ve de yakasız gömlek giydirilip e, bağlanıp tabuta koyulması bundan oluşmaktadır yani. İş niyetiyle her zaman baktığımızdan dolayı asla asla o ölünün yüzüne bile bakmıyoruz yani aslında. Çünkü zihnimizde kalmasın diye. O da mesleğin bize alıştırdığı bir şeydir.
Vel mağfireti ve rıdvan. Allahümme in kâne muhsinen fezid fi ihsani ve in kâne musiyen fetecâ.
Gassal dizisi deyince e, yüzüm biraz tebessüm ediyor. Diziyi izliyorum. E, Gassal, gasilhane, e, cenaze ister istemez insanlara bir soğukluk veriyor. Soğukluk hissi veriyor.
Bilinmeyen bir dünya.
Bilinmeyen bir dünya, girilmesi çekinilen bir dünya. Ama içine girdiği zaman bir e, çift taraflı ruhu olan bir dünya. Hem maddi hem manevi kısmında da ruhu olan, yaşaması gereken bir dünya. Ama e, soğuk bir yüzü olduğundan dolayı e, uzakta durulan bir şey. Ne zaman insanın e, başına geliyorsa böyle bir şey, o zaman insanlar gasilhaneye gidiyor. E, cenazeyle ilgilenen arkadaşlarla muhatap oluyor. E, onlarla tanıştıktan sonraki e, düşünceleri e, çok fazla bir şekilde değişiyor. E, bunu da güzel anlatıyor o dizi. Öyle gördüm oradan. Çünkü birkaç sahnesi var. İşte e, Gassal fırça yiyor işin açıkçası. Ama yine içine atıyor. Fırça yemeye devam ediyor. Gördüğümde olmayacak bir iş isteniyor. Olmayacak şeyler isteniyor. Yine e, vatandaşa herhangi bir kötü cümle söylemeden işini halletmeye çalışıyor bir şekilde. Çözmeye çalışıyor. Bu bağlamda yani Gassal dizisini izlerken işin açıkçası biz kendimizi gördük, arkadaşlarımızı gördük. Biz de e, o yoldan geçtik işin açıkçası. Bütün burada çalışanlar o bağlamda. Yani diziyi e, üst oranda beğendim diyebilirim.
Yani bizi en çok etkileyen Covid dönemi oldu. Hem psikolojik, hem yorucu, hem de cenaze yakınlarının o hali, o acılı hali bizi çok etkilemişti Covid döneminde.
Hı hı.
Bir dizide de sizin bilinmeyenleriniz anlatılıyor. Hep merak edilenler. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Yani bilinmeyenler, biz yani her cenazeyle ölüyoruz burada. Her cenaze yakınıyla bizim cenazemiz gibi, bizim acımız gibi. Onlar ne yaşıyorsa biz aynısını yaşıyoruz.
Hı hı.
Herkese soğuk iş geliyor. Vicdan işidir, zor iştir. Ee, bunun yani normal vatandaşa göre çok soğuk iştir. Ama biz mesleğimizi seviyoruz. Vicdan işidir. Ee, severek de yapıyoruz. Çünkü kimsenin mebalini de istemiyoruz. Vicdan olmasa onu yapamıyorsun. Ee, çocuklar tabii ki, gençler etkiliyor. Bizim de bir ailemiz olduğu için insanların bir cenazesi olur, bizim günde kaç cenaze oluyor. Kendimiz gibi davranıyoruz. Yani iş deyip de çok geçmiyoruz ama vicdan işi.
Tabii bazıları mesela olumsuz da bakabiliyor ama ben anlatıyorum mesela diyorum yani bazıları diyor nasıl yapabiliyorsun yani gençsin yapamazsın. Ben de diyorum ki yaptığım meslekten de gurur duyuyorum.
Bugüne kadar en etkileyen cenaze nedir size?
Yani beni en etkileyen mesela bir genç beni çok etkilemişti mesela yani. Tabii ki yaptığımız işi bazen burada bırakıp
Evet, taşıma.
eve taşımamak gerekiyor ama üzüldüğümüz tabii ki çok oluyor. Gençlere mesela diyelim bazen yaşlılar da bizi üzebiliyor. Çocuklar mesela yani anamız, babamız, çoluğumuz, çocuğumuz herkes buradan geçecek yani. Bu bugün ben herkes yani bu ölümü tatmayacak olan insan yok.
Yatırırız. Sonra gömleğimizi kapatırız.
Özen yok.
Tabii ki burada çörek otumuz, kafurumuz, gül suyu kullanmıyoruz artık. Koku aldık, kullandık ve böyle kapatırız.
Şimdi kadınlarda kefenimiz beş parçadan oluşuyor. İsar, lifafe, kamis, gömlek oluyor. Başörtüsü var, bir de göğüs bezi var kadınlarda. Beş parça, erkeklerde üç tane. Biz buraya cenaze yıkadıktan sonra işte bu kefenimizi böyle paketli hali oluyor. Boş zamanlarımızda biz
İsmim Yılmaz. Bu mesleği severek ve isteyerek on sekiz senedir yapıyorum. Ya bu işe bir yerde çalışıyordum. Tabii ki İmam Hatip Lisesi mezunu olduğumuz için bu işi yapıyoruz.
Yani dedim ki başlayacağım ama önceden morgun önünden geçmesini korkan bir insandım. Yani ölülere hiç yaklaşamayan bir insandım. Tabii ki on sekiz sene oldu. Ha, güzel bir meslek. Hani bir yedi sekiz sene daha çalışıp yani hiç olmazsa bir çeyrek asırı tamamlayıp bu işten emekli olmak istiyorum. Ya bu iş gerçekten çok güzel bir iş. Herkesin genellikle korktuğu ve yapmak istemediği, yani bana şu kadar şey yapsanız ben bu işi hayatta yapamam diyen insanlar. Ama biz hiç yani o kadar çok cenaze gördük, çeşit çeşit cenazeler gördük. Şükür bugüne kadar geldik, bu işleri yapıyoruz. Allah herkese hayırlı ölüm nasip etsin. Yani bu işi yaparken çok gördüğümüz cenazeler oldu. <clears throat> Şöyle diyoruz ki ya bazen biraz önceki hocamızın bahsettiği gibi teneşir güzelliği çok önemli. Yani bazen cenaze geliyor, diyoruz ki Rabbim benim de canımı böyle al. Bazen diyoruz ki ya Rabbim Allah'ım muhafaza eylesin, benim canımı böyle alma. Bir yerde çalışıyordum. Hani sıkıldım oradan, dedim ki bir işe gireceğim. Ama tabii ki de İmam Lisesi mezunuyuz. Dediler ki hastanede cenaze yıkayacak hoca aranıyor, gider misin? Hiç düşünmeden tamam giderim dedim. Başladım ve on sekiz sene oldu. Nasıl yendim? Yani işimi bitirdikten sonra dışarı çıktım mı burasını unutuyorum. Yani evime gittiğim zaman veya dışarıda ben genellikle hiç cenaze konuşmam. Ya işim işte kalır.
Evet. Evet.
Etkilendiğim birkaç tane cenaze oldu. Bir seferinde cenaze daha yeni geldiydi bana ve sıcaktı. Canlı olduğunu hissettim ama, ama tabii ki biz de insanız, yanılmış da olabiliriz. Ve onun etkisinde kaldım. O gece rüyama girdi o cenaze. Şöyle yüzüne baktım, gözlerini açtı, kapattı. Dedim Rabbim ne oluyor ya? Tabii ki etkilendim. Bir sefer bir bebek cenazesi gelmişti. Çok zor yıkadım. Bir ay veya iki ay beni birçok böyle havalarda gezdirdi. Çok etkilendim ve ondan sonra da yani bebek cenazesi yıkayamaz oldum. Sağ olsun bayan hocamız, Allah razı olsun, bana yardımcı oluyor bu konuda. Bebek cenazelerini o yıkıyor. Tabii ki bir yaşına geleseye kadar bayan gassal yıkayabilir. Ama bir yaşından sonrası mecburi biz yıkıyoruz. Başkanlarım yok öyle. Tabii ki bizim kendi hissettiklerimiz oluyor. Ama her şeyde tabii ki anlatamayız. Belki biz de yanında olabiliriz. İnsan oluyoruz tabii ki, şaşar beşeriz. Yanılırız yani illaki. Onu da herkese biz söylemeyiz. Tabii gördüklerimiz ve hissettiklerimiz oluyor. Yani tabii ki o işi tam manasıyla güzel yaşarsan ve de imanınla yaşarsan zaten her şeyi görürsün.
Hı.
Ha, ama anlatmayız. Ya senin baban böyleydi, amcam böyleydi diye anlatmayız bunları. Amcamı yıkadım, ben, benimle dalga geçerdi. Ya beni yıkayacağım mı derdi.
Bir elim traktör kazasında vefat etti. Ben aldım altından traktörün ve onu yıkadım. Bir yeğenim vardı. Bir gün bana geldi, dedi ki enişte ben ölürsem beni sen yıkayacaksın dedi. Ve ben çocuğu kovdum morgdan. Ve tamı tamına iki ay sonra aynı gün cuma günü çocuk vefat etti, geldi. Motor kazasıydı.
Benzer motor.
Bursa'da kaza yapmıştı.
Hı hı.
Ve yıkarken çok zorlandım yani ikisini de. Çünkü şöyle bir şey, hemen hemen onun yaşadıklarını biz her gün yaşayan o sahneleri biz kendimiz yaşıyoruz. Ha, fragmanlarını izledim, merak ediyorum. Ha, güzel bir dizi olmuş. İnşallah yani vakit bulabilsek izleriz. Allah hayırlı ölüm versin.
Sizin için.
Her şeyin hayırlısını istediğimiz gibi Allah'tan ölümün de hayırlısını isteyeceğiz.
Hı hı.
Ha dedim ya, yani gerçekten imrendiğimiz bir ölüm oluyor. Rabbim beni de böyle öldür diyor. Bazen de hani çok kötü durumlarda ölmüş. Rabbim beni böyle canımı alma diye hep dua ederim yani. Kendim için, çoluğum çocuğum için, tüm ümmeti Muhammed için hayır dua ederim. Allah hayırlı ölüm versin herkese.
Ben evlendikten sonra kayınvalidem bu işi yapıyordu. İmamdı kayınpederim de. Eşim de imam benim, din görevlisi. Dedi sen yaparsın dedi. İşte önceden de röportajlarımda söyledim. Beceriklisin, cesursun dedi. Beni götürdü. Bir yakın akrabamız ölmüştü. Kefen biçtik. İlk cenaze yıkamayı orada beraber yaptık. Gösterdi. Ve daha sonra imam olduğumuz köyde de çağırdılar. Devamlı gittim. seksen sekizden beri bu işi yapıyorum ben. otuz altı yıldır cenaze yıkıyorum. Burada yıkarken bir tane yaşlı teyzemiz vardı. Onu yıkıyordum. E, yıkarken içerisi çok güzel koktu. O zamana kadar benim hiç öyle başıma bir şey gelmemişti. Dedim torunlarına da ne kadar güzel kokuyor, duydunuz mu? Duymadık dediler. Ben duydum. Aynı Peygamber Efendimizin ravzasına girdiğin zaman koku, teyzeyi yıkarken koktu ortalık. Çok güzel koktu. O çok etkiledi beni. Çok güzel bir hayat yaşamış demek ki. Ölünce de yıkarken de o güzel kokusu da bana geldi yani. Bunun dışında öyle çok bir olay olmadı ama böyle bazı cenaze çok güzel oluyor. Yani kendisi kefenlediğimiz zaman böyle sanki gülüyormuş gibi, hiç ölmemiş gibi gösteriyor. Yüz rengi yıkarken öyle. Ne bileyim bazen tabii etkilendiğimiz oluyor. O hiç rüyama gelmedi. Çünkü hiç tanımadığım bir insanı ben yarım saat görüyorum orada. O yüzden gelmedi. Ama tanıdığım bir insanı unutamıyorum tabii yıka-, yıkadıktan sonra da. Onun yüzü gitmiyor gözümün önünden. Ama tanımadığım bir insanı, e, hiç görmemişim. O anda görüyorum, yıkıyorum, kefenliyorum, bitiyor bir daha. Orada onun kim yıkayacak beni öldükten sonra demesi. Tabii bana da diyorlar seni kim yıkayacak? Diyorum Allah'a şükür benim bir tarafımda çok yıkayan var. Yani güzel bir dizi. Millete de ibretlik olur bence. Yani çoğu insan bilmiyor ölünce nasıl olacağını, ne gideceğini. Teneşirde nasıl yıkanılıyor. Yani bunlar bir bence ibretlik. Çok da güzel bir dizi olmuş. Yani gençlere de her insanın düşünmesi gereken, yani Ölüyorsun, sonuçta öleceksin. Biz bu dünyaya geldik, yaşadık. Vademiz bitince öleceğiz ama öldükten sonra da bu işler yapılıyor. Buna göre hazırlanacağız. Öldükten sonra yeni bir hayata başlıyoruz. Bu hayatı öbür dünyada da güzel geçirmemiz için bu dünyada da kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Yaşantımıza. Özellikle dini vecibelerimize, namazımıza, orucumuza, davranışlarımıza, hal ve hareketlerimize, insanlarla diyalogumuza, onlara dikkat edersek inşallah öbür dünyada da Rabbimizin huzurunda e, bahtiyar olan kullarından oluruz. Ben o diziyi de beğendim. Herkese de ibret olsun, ibretlik olur inşallah. Cenazemizi yıkarken gufraneke ya Rahman diyoruz. Allah'ım rahmet eyle, affeyle diyoruz. O insan için dua ediyoruz. Rabbim hayırlı, imanlı ölmeye nasip eylesin. Son nefesimizde kelime-i tevhidle la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek, kelime-i şehadet ki getirerek diyorum. Mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü diyerek çene kapamayı Rabbimize nasip etsin diyorum. Teneşirde güzellik versin diyorum genelde. Çünkü teneşirde güzellik de çok önemli, biliyor musunuz? O teneşirinde kişi yıkarken bedenen o yüzünün gözünün güzel olması. Yani bazı kendimize göre şeylerimiz de var. Çok şey yapmıyorum ama annemi yıkadım. yirmi beş sene oldu. Kendi annemi ben yıkadım. Tabii kendi anneni, insanın zaten kendi yakınını yıkaması kendisinin bir vazifesidir. Mühim olan yani yabancının yıkamaması. Bazen biz cenazelere de yakınlarını neden alıyoruz? Yani bu bir görevdir insanın kendi yakınını yıkaması. Her yönden. Ben kendi annemi yıkadım, kayınvalidemi yıkadım. E, yakın böyle arkadaş çevresinden birkaç kişiyi yıkadım. E, tabii onlara insan hepsine üzülüyorum ama onlara insan unutamıyor işte. Zor oluyor. Ama da yapmamız gerekiyor. Benim evlatlarıma da ben gösterdim. Kızlarımı da gösterdim mesela. iki üç cenazeye koydum onları da. Böyle yıkanıyor, böyle yıkayacaksınız diye. Erkek gassalımızın eşini ben öğrettim ona. on yılda bizde burada görev yaptı. Sonunda ayrıldı. O yıkayabilir. Öbür arkadaşım var. Yardımcı arkadaşımız var. Hafta sonları geliyor. Onu yıkamasını, ikisini yıkamasını mesela. Artık çocuklarım da girmesini isterim. Bunlar temennim dördü yıkasın. E sonra görümcem de yıkıyor. Bizim ailede hoca çok. <laughs> Biri yıkamasa biri yıkayacak. Allah nasip ederse. En güzeli imanlı öldükten sonra başka hiçbir şey yok yani. Allah herkese imanlı ölmeyi nasip eylesin. Yani güzel bir meslek. Yani insanlara faydalı oluyoruz. Yani maneviyatı çok önemli. Ondan ders almamız lazım. Biz bunun devamlı içerisindeyiz. Bak yani o anda biz kendimizi de koyabiliriz. Ben bir çocuk annesine anneciğim dediği zaman ben kendi evladımı göz önüne getiriyorum. Benim de yirmi üç yaşında bir oğlum var. Küçük bekar. Diyorum ki mesela sen öldün şu anda, senin oğlun annem diye ağlıyor. Veya kızım annem diye ağlıyor. Ya ben de ağlıyorum. Bazen ağlıyorum, ağlamıyorum değil yani. Ama Allah'ım hayırlı ölümler nasip etsin cümlemize.